Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed Selim'e doğum günü ve ona doğum günü sürprizi yapıyoruz.
Doğum günü yapacağız. Ve şu anda Muhammed Selim yatıyor mu?
Daha masamız tam hazır değil şu anda.
Çok güzel bir sürpriz yapacağız. Masalara, yukarıya falan balonlar yapacağız. Daha balon çok şişireceğiz. Yerde az balon kalmayacak.
Evet, yerlere balon mu attınız siz şimdi?
Burada da çok güzel çocukların en sevdiği arabalı balonlar var.
Gösterebilir misin onu Hazal?
Arkadaşlar bu arada tam masamız hazır değil. Burada da her çocuğun sevdiği baloncuklar var. Bakın.
Evet. Vay.
Burada da iyi ki doğdun yazımız var. Buraya daha balon şişirip buraya da asacağız duvara da.
Bu arada Merve teyzem arabalı istemiş çünkü Muhammed arabaları çok seviyor.
Pastanız nasılmış?
Kocaman.
Kaç tane balon varmış burada? Sayar mısın Hazal?
Pastayı ayarlayacağız. Yani pasta gelecek.
Bir.
Böyle çocuklar, sonra patlatacağız bu balonların hepsini, değil mi?
Bir tane bırakalım mı boşa?
Bence senin içine bir şey koymuştur.
Ben balonla oynamayı çok seviyorum bu arada.
Bence teyzem balonun içine bir şey koymuştur. Bilmiyoruz ama balonlar şeffaf gibi duruyor. Ama şu siyah balonların içinde sanırım bir şey var.
Şeffaf.
Çünkü siyah balonların içinde bir şey yok da diyemem.
Yani inşallah çok güzel olacak.
Ya da oyuncak koymuştur.
İstiyorsanız bu arada arkadaşlar bu hazırlık, bir de istiyorsanız diğer yani nasıl doğum günü kutladığımızda istiyorsanız size atabiliriz.
Ama çocuklar çıkınca atabilir çünkü çocuklar çok kanal çekmeyi sevmiyorlar.
Evet. Şimdi kaç tane daha balon şişireceksiniz?
Bir sürü. Bu arada arabalı pastamız da kocaman.
Tamammış.
Öyle mi? Muhammed Selim nerede acaba?
Muhammed Selim yatıyor aşkım, onu çok seviyorum ben.
Evet, şu anda Muhammed Selim'in doğum gününü kutlayamamıştık ki. Bugün yapmak istedim Merve teyzem de.
11 Ekim de benim doğum günüm bu arada, unutmayın, 11 Ekim de benim doğum günüm.
Orada annemler biz zannettik ki yarınmış ama bugünmüş.
Hmm.
Bu arada kombinlerimi de puanlayın nasıl olmuşuz falan diye.
Biz heyecanlandık. Annemize söyledik. Anne bugün Muhammed Selim'in doğum günü. Ama annemler dedi ki Muhammed Selim'in doğum günü yarın.
Aa evet. Şimdi ne yapacağız? Neyimiz eksik kaldı bizim?
Evet.
Bizim tabii bir de Muhammed'imizin üstü eksik.
Pastamız eksik.
Hmm. Tamam o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada videomuzu beğenmeyi, Muhammed 2 videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı, takip etmeyi. Başka ne var? Siz biliyorsunuz, onları yapıp bizi çok mutlu edersiniz. Muhammed için de ayrıca da bir like atarsanız.
Arkadaşlar bu arada Muhammed Selim'in de Instagram şeyi var.
Instagram hesabımızı ve TikTok hesabımızı da takip edebilirsiniz. Instagram Eylül efsa SNDR, TikTok'ta Hazal Eylül.
Arkadaşlar bu arada
2016 2011 Instagram'ımı da takip edebilirsiniz. Şeyi de takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada biz şu anda kapatmayacağız. Biz bayağı uzun yapacağız. Bir de Muhammed Emin pastası eksik kaldı. Bir de şey eksik kaldı.
Daha çok şey eksik, şimdi düzelteceğiz. Sonra tekrar yine çekeceğiz.
Bir de şey kaldı. Neydi? Süslemeler.
Sizce kimler gelecek?
Züleyha yengemler gelebilir. Gelebilirlerse aklıma onlar geldi.
Bence
Teyzemler gelir. Ondan sonra anneannem gelir.
burada daha çok balon olacak ve balonla dolacak ve burası her zaman balon kalmayacak tabii.
Evet, balonları şişirelim mi?
Kuzenlerim gelir. Kuzenlerim gelir.
Şimdi şişirmeyeceğiz. Ben de bunun içinde bir tane sürpriz var.
Bu arada Muhammed'in
Acaba hangisinde var?
Bence bunda var.
ilk doğum gününde, 1 yaş doğum gününde, Muhammed şu anda 2 yaşında.
Arkadaşlar bu arada Muhammed'in...
1 yaş doğum günü de çok güzel olmuştu. Orada video çekmedik ama.
Arkadaşlar bu arada ben birazcık hastayım. Bu arada annem beni ana sınıfına yazdırdı.
Burada.
Küçük çocuklar her zaman ana sınıfına diyor. Benim ablamın yaşında oldu. Ben birinci sınıfa başlayacağım.
Yalnız siyah balon üstünde çok uyumlu olmadı.
Evet. Evet, çok yakıştı sana.
Ama ben Beşiktaş'ta değilim. Ben Fenerbahçe.
Evet. Suyun takımı.
Hadi.
Arkadaşlar bunların içinde de olabilir.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Ne olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum da yazmayı unutmayın.
Unutmayın. Görüşürüz. Sevgili.